Vatandaşlara hizmet sağlayan her meslek grubu hizmet sektörü kategorisinde yer alır. Malumunuz sevgili izleyiciler. VanGölü T V ekibi olarak bu defada vatandaşlara Van'daki hizmet sektöründen memnun olup olmadıklarını sorduk.
Vatandaşlara hizmet sağlayan her meslek grubu hizmet sektörü kategorisinde yer alır.
Yani kötü. Yani doğru dürüst işlerini yaptığını düşünmüyorum. Genelde de tartışma oluyor. Yani kendim de bayağı bir yaşamışım. Başka insanlar da yaşıyor bunu. İyi değil yani. Kısacası kötü.
Yani hizmetleri genel olarak çok kötü.
Kesinlikle kötü. Yani kötü. Bunu hastane de olabilir, adliye de olabilir. Ee, ben ve diğer insanların da memnun olduğunu düşünmüyorum.
Hiç iyi bulmuyorum yani.
Neden?
Ya işte ortalığı görüyorsunuz. Şu anda hiçbir hizmet yok. Millete para alınıyor ama şu anda yapılan hizmet hiç yok.
Çok teşekkür ederim.
VanGölü T V ekibi olarak bu defada vatandaşlara Van'daki hizmet sektöründen memnun olup olmadıklarını sorduk.
Vallahi zaten ben fazla o yerime gitmemişim ama ben e, şeyden e, hakkıyla görmüyorum. Yani komple hakkıyla görmüyorum.
Mesela nasıl görünüyor? Neden hakkıyla görmüyorsun?
Sebebi zaten bazı e, bu hastahane siz giderken sizin hastalığı vardır, şeyde kimse fazla bakmıyorlar. E, bir de mahkeme dairesinde fazla torpil morpil yani olmuyorlar. Ha.
Bence çok zordur. Şu an yani e, ne aldığımız ücret bir şey karşılıyor, ne iş çalıştığımız hiçbir şeye değiyor. Şu an tavuk işindeyim. Mesela dönercilerle çalışıyoruz. Bu fiyatlar bir düşüyor, bir yükseliyor. Kendimizi bile kurtaramıyoruz. Şimdi zararına çalışıyoruz. Şu an yani bize geliş fiyatı yirmi üç milyon, satıyoruz yirmi beş milyona, kemiksiz hale getirip sonra satıyoruz. Yani neredeyse başa baş gidiyor. Burada başka işte de çalışamıyorsun. Şimdi sigorta diyorlar, burada sigortalı da çalışamıyoruz. Sigortalı mesela gelip kontrol etmiyorlar. Bak mesela ben gidiyorum bazı yerlerde çalışıyorum. Sigorta yok, bir şey yok, denetleme yok. Adam rahattır. Yani gerçekten çok zor bir aşamadayız şu an.
Evet, böylesi pırıl pırıl gençler var piyasada, boş, iş yapmak istiyor, iş bulamıyor. Kimi gençler de iş beğenmiyor sevgili izleyiciler. Yani üç beş kuruş ekmek kazanmanın ne kadar zor olduğu bir süreçte yaşıyoruz. Bu neden bu hale geldi? Yani açıkçası çok ciddi sıkıntılar var. Az sonra sırada önemli haberlerimiz var. Bunu özellikle izlemenizi istiyorum sevgili izleyiciler, ekranları karşısındaki izleyiciler. Lütfen ama lütfen haberlerimizi sizin nabzınızı, sizin duygularınızı, sizin düşüncelerinizi buraya yansıtıyoruz. Yani kendi duygu ve düşüncemiz yok. Tamamen toplum ne düşünüyor?
Aile ne düşünüyor, ev halkı ne düşünüyor, kamuoyu ne düşünüyor, Türkiye'nin insanı ne düşünüyoru sizlere aktarıp yansıtmaya çalışıyoruz. Bu nedenle haberlerimizi lütfen ama lütfen takip etmenizi, sizin derdinizle dertleşen bir televizyon VanGölü T V olduğumuzu bilmenizi hatırlatmak istiyoruz.